Değerli dostlar, bugün 6 Aralık. 6 Aralık'ta bu topraklarda neler oldu? Şimdi onu sizlerle paylaşacağız. 6 Aralık 1525 Fransa Kralı'nın Kanuni Sultan Süleyman'dan yardım isteme günüdür tarihi kayıtlara göre. 16. yüzyılda komşusu Habsburg İmparatorluğu tarafından her zaman mağlubiyetlere uğratılan ve toprakları sürekli işgal edilen Fransa Kralı Francesco o günlerde başvurulacak başka bir büyük devlet olmadığı için Osmanlı İmparatorluğu Sultanı Kanuni Sultan Süleyman'dan yardım istedi. Bu yardım talebi bir elçiyle bir mektupla Kanuni Sultan Süleyman'a ulaştı. Çeşitli kaynaklarda Fransız Kralı Francesco'nun annesinin de Kanuni Sultan Süleyman'a ayrıca yardım talebi içeren bir mektup gönderdiği kayıtlarda yer almaktadır. Kanuni Sultan Süleyman bu yardım talebini okuduktan sonra tarihi kayıtlarda yer alan bir mektubu Fransa Kralı Francesco'ya gönderdi. Bu mektubu okuyarak bir kısmını en azından siz değerli dostlarımla paylaşmak istiyorum. Ben ki sultanlar sultanı, hakanlar rehberi, yeryüzü hükümdarların tacı, iki dünyada Allah'ın gölgesi, Akdeniz'in, Karadeniz'in, Rumeli'nin, Anadolu'nun, Karaman'ın, Zülkadri'nin, Diyarbakır'ın, Azerbaycan'ın, Acem'in, Şam'ın, Mısır'ın, Mekke'nin, Medine'nin ve bütün Arap diyarının ki ulu atalarımın kılıçlarının kuvvetiyle fethetmişlerdi ve kendimi fetheyledi nice diyarın sultanı ve padişahı Beyazıt Han oğlu Selim Han oğlu Kanuni Sultan Süleyman. Mektup böylece başlıyor ve Fransız kralı Francesco'ya gönlünü mutmain eylemesini, kendisine bir yardım göndereceğini söylüyor. Bu yardım ilişkileri yaklaşık 100 yıl boyunca devam etmiştir.
Bizler bir vesileyle Fransa'nın Marsilya şehrine 5 yıl kadar önce gitmiştik. Marsilya'ya varınca buradaki devlet yetkilileri bize Marsilya'nın Devlet Resim ve Heykel Müzesi'ni ziyaret ettiler. Burada oradaki görevlileri bize Sultan Süleyman zamanında Barbaros Hayrettin Paşa komutasında Fransa'ya yardım için Marsilya limanına gönderilmiş Osmanlı gemilerinin resmini gösterdi. Hatta o günlerde Fransa'da Osmanlı hayranlığı o kadar yaygınlaşmış ki sarayda çeşitli prensler Osmanlı kıyafetlerini, Osmanlı giyim kuşamını, Osmanlı mutfak aletlerini taklit etmeye başlamışlar. Bununla ilgili resimleri de Marsilya'daki müzede görmüştük. İşte şimdi o günlerden bugünlere gelmiş bulunuyoruz.